Evet dostlar, bugün 1 Nisan 2025 açılış yapmaya geldik turna mevsimi için. Şimdiden hepinize hayırlı bayramlar. VGAGA'nın bu sahtesiyle açılış yapalım dedik. Niyet açılışta bu güzel kalem turnaymış. Şimdi bunu salalım. İnşallah trofeler denk gelecek oltamıza. Evet. Evet dostlar, ilk baş kalem turnalarla başladık. 3 tane kalem turnadan sonra hava kararmaya yakın güzel bir silikonla bu yakışıklı turnayı kandırdık. Şimdi bunun boyunu ölçelim, sizlerle paylaşayım. Evet dostlar, koyduk mezuraya balığımızı. Sıfıra koyduk burnunu. 60-62 santim geliyor bu güzel balık. Güzel. Bakalım açık yapmaya devam edeceğiz. Daha güzelleri gelirse sizlerle paylaşacağız.